Evet arkadaşlar, şimdi size çok net bir soru sorarak başlayacağım. Sizce bir ülkede düzenli ordu yoksa halk kendi vatanını nasıl savunabilir? Hemen yorumlara yazın bakalım. Kimler tarih mantığını oturtmuş görelim. Şimdi birlikte düşünelim arkadaşlar. Mondros Ateşkes imzalandı. Osmanlı ordusu dağıtıldı. İşgaller hızlandı. Anadolu'da güvenlik yok. Halk yalnız kaldı. Ve işte bu ortamdan Kuvayi Milliye doğmuştur. Bakın öğrenci arkadaşlarım. Bu kuvvetler devlet tarafından değil, halkın kendi girişimiyle ortaya çıkmıştır. Yani kurallar yok, talimat yok. Ama amaç çok net: vatanı savunmak. Şimdi sana mini bir soru sormak istiyorum. KuvayiMilliye düzenli ordu muydu yoksa halk direniş hareketi miydi? Doğru cevap halk direnişi. Bunu unutma çünkü L G S bu ayrımı çok sever. Peki şimdi Kuvayi Milliye'nin nerede, nasıl ortaya çıktığını birlikte çözelim arkadaşlar. Şimdi senden küçük bir hayal gücü oyunu istiyorum. Haritanın önünde duruyorsun. Batıdan İzmir işgal edildi. Güneyde Fransız baskısı arttı. Sence halk ilk nerede ayağa kalkar? Evet, tahmin ettin. Ege ve Güney bölgelerinde. Ege'de Yunan işgaline karşı yerel halk silahlandı. En bilinen isim Demirci Mehmet Efe. Onunla ilgili öğrencilerin çok sevdiği bir gerçek. Dağları avucunun içi gibi bilmesi sebebiyle gerilla tipi mücadele yaptı. Balıkesir, Alaşehir kongreleri. Arkadaşlar, halk sadece savaşmadı, aynı zamanda toplandı, örgütlendi, plan yaptı. Bu kongreler Kurtuluş Savaşı'nın yerelden, yerelden ulusa gidişinin en güzel örnekleridir. Güneyde Fransız işgaline karşı Maraş, Antep, Urfa halkı ayağa kalktı. Sana soru. Maraş'ın direniş sloganı hangisiydi? Sütçü İmam olayı. İlk kıvılcım. Antep'e verilen ünvan neydi? Evet, Gazi Antep. Bu bilgi L G S'de çok çıkar. Sakın kaçırma. Peki, Kuvayi Milliye'nin gücü neydi? Zayıflığı neydi? Etkileşimli değerlendirme yapalım. Şimdi hızlı bir beyin fırtınası yapıyoruz. Hazırsan başlayalım. Sence halktan oluşan bir gücün en büyük avantajı ne olabilir? Cevap: vatan sevgisi. Hız, bölgeyi tanımaları, anında harekete geçmeleri. Peki dezavantajları nelerdir? Düzen yok, komuta birliği yok, disiplin sıkıntıları var. Bazen halktan zorla vergi, yiyecek alma gibi davranışlar olmakta. Şimdi sana L G S tarzı mini bir soru soruyorum.
Kuvayi Milliye'nin başarıları uzun vadede neden yeterli görünmedi? Hemen kafanda canlandır. Ülke genelinde dev bir kurtuluş mücadelesi vereceksin. Her bölgede farklı bir efe, farklı bir komutan, plan yok. Koordinasyon yok. Cevap çok net. Bu mücadeleyi kazanmak için düzenli ve disiplinli bir ordu şart. Ve işte bu yüzden T B M M bin dokuz yüz yirmide düzenli orduyu kurarak tüm Kuvayi Milliye Birliklerini tek çatı altında birleştirdi. Yani arkadaşlar, KuvayiMilliye kıvılcımdı. Düzenli ordu ise ateş oldu. Son soru. Sizce KuvayiMilliye hiç olmasaydı MilliMucadele başlayabilir miydi? Yorumlara bekliyorum. Bu soru sizin tarih mantığınızı geliştiren soru. Kaçırmayın arkadaşlar.